Siz her defasında hem sohbetimizde hem de yazılarınızda yürümenin ne kadar önemli olduğuna hep vurgu yaparsınız. Yürümenin yararlarıyla başlayalım mı?
Tabii memnuniyetle. Özellikle kıştan biriktirdiğimiz yağlardan kurtulmak istiyorsak vakit geçirmeden aslında kışın bile yapmamız gerekip de ihmal ettiğimiz yürüyüş egzersizlerine başlamamız lazım. E, Burcu Hanım, egzersiz deyince benim aklıma hemen önce yürüyüş gelir. Çünkü insan bedeni e, biyomekanik olarak e, sanki yürümek üzere tasarlanmış bir cihaz gibi ve e, Yüce Rabbimiz sanki bizi yürümek üzere geliştirmiş ve planlamış gibi görünüyor. Çünkü yürümek e, bedenimizin hemen hemen kaslarının neredeyse yüzde sekseninden fazlasını çalıştıran bir eylem. Yürümek e, göbek çizgimizin altında kalan büyük kas gruplarının hepsini ortak çalıştırdığı gibi aynı zamanda eğer yürümeyi metodolojik olarak doğru bir kıvamda kollarımızı hareket ettirerek ve dik durarak çenemiz önde usule uygun yapabilirsek, ki bu çok önemli bir ayrıntıdır, neredeyse kasların yüzde doksanını çalıştırma şansı yakalıyoruz. Kasların çalışması demek metabolizmanın işlemesi demek. Kasların çalışması demek kasların daha çok mitokondri üretmesi demek. Kasların çalışması demek vücudun metabolik egzersizlerinin, egzersiz planlarının maksimuma ulaşması demek. Metabolik esneklik kavramıyla yeniden tanışması demek. Ama bilelim ki yürümek sadece bahar aylarına ait yapılması gereken bir egzersiz değil. Sıcakta yürümenin, soğukta yürümenin, yağmurda yürümenin, karda yürümenin, suda yürümenin, gece yürümenin, gündüz yürümenin, sorarsanız hepsine ayrı ayrı cevap veririm. Deniz kenarında yürümenin, dağda yürümenin, su kenarında yürümenin hepsinin ayrı ayrı avantajları var. Dezavantajları ise minimum. Ayrıca bilelim ki yürümek, biraz önce sorduğunuzun cevabına gireyim. Bağışıklığımızı güçlendiren bir eylem, stresimizi törpüleyen bir eylem, yorgunluk sağladığı için uykumuzu derinleştiren bir eylem. Yürümek aynı zamanda kanımızdaki şekeri, kolesterolü, trigliseridi dengeleyen bir eylem. İlk kolesterolü yükselten bir ilaç bugüne kadar bulunmadı. O, o işin hala tek ve en etkili ilacı tempolu ve düzenli yürümek. Yürümek aynı zamanda bütün metabolik işlevlerimiz ama bilhassa insülin direnciyle mücadelenin anahtar sözcüğü, anahtar eylemi. Dolayısıyla eğer e, pek çok sağlık sorununu önleyen, hatta çözen bir e, ilaç geliştirmiş olsaydı o ilacın muhtemeldir ki bir parçasını da mutlaka ama mutlaka yürümek oluştururdu.